Evet arkadaşlar, şu an sinemadan çıktık. Anlatacağım şimdi. Geliyoruz. Şu an geliyorum. Sinemada şey anlatıyorlardı. Neydi onun adı? Bir tane kız vardı şey, babasını, annesi şey hep gösteri yapıyordu, at gösterisi. Sonra şey bir gün attan düşerek ölmüş. Filmde öyle söylüyor. Sonra onun çocuğu hep çileği çok severmiş. Çileği sevdikçe çileği de yermiş. Bir gün babasının yanına gitmiş. Sonra da şey, büyük büyük teyzesinin üzerinden neydi anlattı. Tavşan çizmiş yüzünü, yaralanmış yüzü. Sonra arkadaşlar şey, yani çok üzücü bir şey de anlatamam. Şu an çok uzun hikaye. Öyle bir uzun hikaye ki. Evet, size öyle söyleyeyim. Yani. Şimdi Toyum'dan oynamaya gideceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Luna Park'ın oradayız.
Ay çok ağladım abi.
Gratis var. Luna Park var.
Abi son kısmında ben ağladım çünkü
Star Park var. Hep işte böyle mağazalar var. Arkadaşlar. Şuranın baksana aslında. Arkadaşlar. İlk defa çok güzel bir tane birisi. Yani atlardan burada. Böyle. Böyle. Çok güzel. Neler var. Gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar burada bir tane şelale var. Öyle bir güzel ki çok bayılacaksınız. Bakın.
Giriyoruz. Toy Shop. Ha, ayakkabı mağazası. Bu da gelinlik. Bir de altınlar var. Evet. Buraya da göstereyim. Efsane bir yer. Sonra burada kar dünyası var şurada. Şu tarafta. Arkadaşlar. Hadi hamburgerciye geldik. Şimdi pizzamızı da yiyelim. Pizzamızı derken hamburgerimizi de yiyelim. Ya ben de bilmiyorum hamburger yiyeceğimizi. Yemeyiz belki. O kadar kalabalık ki arkadaşlar. Bir dakika. Öyle bir kalabalık ki. Ben hayatım boyunca görmedim.
Değil mi hamburger mi?
Ha, pide.
Tamam.
Tuana söylüyor. Nereden biliyor?
Ben
Arkadaşlar şu an. He?
bardakta mı külahta mı?
Bardakta.
Ben külahta. Vanilyalı benimki.
Anne, pide yiyecek miyiz?
Dondurma.
Arkadaşlar şimdi 10.27'ye gidiyoruz. Böyle şeyler var. Evet, böyle gezelim arkadaşlar. Şu an yürüyoruz, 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 yürüyoruz. Birisi var mı sonra?
Ay.
Arkadaşlar oyun yerine giriyoruz.
Kaşındı. En güzel ha.
Arkadaşlar bir tane çocuk varmış.
Hadi.
Bu da o çocuğun ayakkabısı. Durun arkadaşlar.
Abi.
Bir dakika. Arkadaşlar şu an 10 yeri böyle.
Kaydıraktan kayıyorum. Çıkıyorum. Kaydırağa çıkıyorum.
Ay sana ay neydi? Çocuk sen aşağıdan kaydırağı ittir, tamam mı?
Ben mi?
Evet.
Çocuk derken.
Bu çocuk. Böyle gidiyoruz. Burası da kayma yeri. Bu da çocuk.
Bu arada benim adım Leyla.
Yabancıyı Tuana.
Ya sen kandır demedim.
Ya arkadaşlar ya yalan söylediğine bakmayın.
Bu çorap kimin?
Hadi gel. Dondurma yeme partisi.
Arkadaşlar burayı da göstereyim.
Hadi gel.
Arkadaşlar buraya da giriliyor. Sonra ben gireceğim.
Şimdi acelemiz var çünkü dondurmalar.
Ben girdim.
Hadi gel.
Arkadaşlar şimdi dondurma yemeye gidiyoruz. Arkadaşlar ayakkabım düştü. Dur. Hadi arkadaşlar yürü. Bas aşkım bas gaza. Kimse. Lan yeniden ayakkabım düştü, yürü. Ah, ayakkabım düştü.
Ya niye çıplak ayakla geliyorsun?
Ayakkabım düştü ya. Arkadaşlar şimdi dondurma keyfi yapıyoruz.
Bakın ben külahta aldım.
Al anne senin. Oh.
Ağzını
Mis tadı. Okey dedi.
Tadına bakabilir miyim?
Sonra bir anne kamerayı tutsana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi selamünaleyküm. <laughs> Ben külahta tercih ettim. Abimler de bardak. Annem de. Seninkinin tadını beğendim.
Başlattın mı? Ver. Arkadaşlar şu an dondurmamızı yiyoruz.
Kendini göstersene.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yani arkadaşlar.
Kapat artık yeter hadi sonra tamam.
No.
Ayıp sonra gene bir daha başlarsın hadi.
Hayır.
Abi günah adamların da canı çeker.
Arkadaşlar başlayacağız. Başlayacağız biraz sonra görüşürüz.